Çok teşekkür ederim ama hazırlıklı değilim.
Hadi kızım, misafirleri üzme. Sen bir yana, dünya bir yana, hadi.
Artık inandım ben şansıma, seni çıkardı karşıma. Deli gibi aşığım ben sana, sen bir yana, bu dünya bir yana. Sen bir yana, bu dünya bir yana. Çalsın artık durmadan, çalsın sazlar. Gelin dostlar, gelin dostlar, kalbimizde düğün var. Çalsın artık durmadan, çalsın sazlar. Gelin dostlar, gelin dostlar, kalbimizde düğün var. Sonunda erdik biz murada, darası başkalarına. Hayatımı veririm ben sana, sen bir yana, bu dünya bir yana. Sen bir yana, bu dünya bir yana. Çalsın artık durmadan, çalsın sazlar. Gelin dostlar, gelin dostlar, kalbimizde düğün var. Çalsın artık durmadan, çalsın sazlar. Gelin dostlar, gelin dostlar, kalbimizde düğün var.
Murat Bey, şeref verdiniz. Öylesine katı bir karakteriniz var ki davete gelmeniz memnun etti.
Katı olmam kaba olmamı gerektirmez beyefendi.
Beni çok sevindirdiniz.
Ben daha çok sevindim.
Tanıtayım, yeğenim Ayla.
Beyefendiyi tanıyorum amca. Dünyanın en genç, en yakışıklı ve de en zeki avukatı Murat Bey'siniz.
İltifatınıza teşekkür ederim ama aslında sadece baronun en acemi avukatıyım. İlk davamdı o.
Sonuncu davasında hala budalalık edenler olduğu gibi, ilkinde dehasını gösterenler de çıkar.
Sözlerinize layık olmak isterdim.
Ama önce bir şeyler içmeliyiz. Müsaadenizle ben biraz misafirinizi çalacağım.
Dikkat edin Murat Bey, Ayla tehlikeli bir arkadaştır.
Tehlike böyle güzel olursa başımın üstünde yeri var.
Başınızın üzerinde değil ama her zaman yanınızda olmayı isterdim. İzmir'de kalmayı kabul etseydiniz.
Sen davayı kazandın ama biz seni kaybettik.
Kısmette İzmirli olmak varmış.
Hani İstanbul'a aşıktın, başka şehirde yapamazdın?
En güzel şehir sevgilisinin yaşadığı şehir gelir insana. Sen dünyanın öbür ucunda olsan orasını severdim.
Sen seversin de Murat nasıl sevdi ona şaştım.
Neden? Benim kalbim yok mu?
Var ama kitaplar, kanunlar ve hukukla dolu.
İnsanın karşısına kanunlardan da güzel bir kız çıkınca şaşırıyor. Aslında nasıl oldu bu iş ben de anlayamadım. Bir şarkı, bir dans, bir bakış.
Ve evliliğe dalış.
Yalnız nikahıma gelmemenize üzüldüm.
Biz de isterdik ama Hakan'ın işi malum.
Korkunç bir savaşa girdik. Ama merak etme, İdam kararını imzalarken kalbim seninle olacak.
Zaten biz ne kadar uzak olsak kalplerimiz beraberdir.
Arkadaşlığın ne demek olduğunu sizi görünce anladım.
Ee, bu detaylar tamam mı?
E, tamam.
Ee, teşekkür ederim. Evet. Ha, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Hakan Bey.
Planlar hazır mı?
Hepsini hazırladım. Yalnız proje biraz pahalı olacak.
İstanbul'un en lüks gazinosu olmalı burası. Masraftan, malzemeden, hiçbir şeyden kaçınmayın.
Ha, bir dakika.
Elimden gelen her şeyi yapacağım Hakan Bey.
Çarpıcı renkler, bol ışık, nefis bir ses teşkilatı istiyorum. Anlaşıldı mı?
Kenan gazinonun açılışını dört gözle bekliyormuş.
Hı. Gazinom onun gazinoculuğunun mezarı olacak.
Siz de bu mesleğin kralı.
İstediğim krallıktan çok Ahmet Bey'in intikamını almak.
Fotoğrafları getirdim.
Müşteri kaçırmak için bulunmaz bir korkuluk.
Evet, pek güzel değil ama sesi şahane.
Ben önce güzellik arıyorum. Aradığım şarkıcı bambaşka bir şey. Kraliçeler gibi olmalı. Sesinden önce kendi nefes kesmeli. Hem temiz ifadeli hem dişi. Bakıldığı zaman insan büyülenmeli.
Gelinlikle göz kamaştırıyorsun Ayla.
Beni ömrün boyu böyle görmeni isterdim.
Ölene kadar güneş gibi parlayacaksın gözümde.
Hazırlan da bu akşam sabahlara kadar bir dolaşalım Gül.
Çok yorgunum Hakan.
Neden yavrum? Her seferinde bir bahane buluyorsun.
Bahane değil Hakan, bilirsin gezmeyi sevmem.
Peki, peki.
Murat, Murat neredesin?
Okuyorum sevgilim.
Güneş battı galiba.
Hı? <laughs> Ne güneşi?
Gözünde hep güneş gibi parlayacaktım hani. İlk gecenin sabahı kitaplar bana tercih edildi. Yerim başka ama yanında olsun isterdim. Seni ilk gecemizin sabahında kollarımda bulmalıydım.
Yoksa kitaplarımdan mı kıskanıyorsun beni?
Evet, kitaplarından ve her şeyden. Ben erkeğimin yalnız benimle uğraşmasını isterim.
Ya mesleğim?
Önce ben, sonra başka şeyler.
Önce sen tabii, önce sen.
Gül! Gül! Çabuk doktora telefon et. Gül! Nen var yavrum? Gül!
Tebrik ederim Hakan Bey. Yakında baba olacaksınız.
Hayatta en çok istediğim şeydi. Teşekkür ederim Gül. Bana dünyanın en güzel hediyesini verdin.
<laughs> Biliyor musun sevgilim, Hakan emrivaki ile evlendi ama çocuğu olsun isterdi hep.
Hakan, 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 mektup, mektup, mektup! Anlaşılan kanunları ve Hakan'ı dinlemek için evlendik seninle.
Ne zararı var bunların sana?
Kıskancım ben dedim Murat. Bir erkeğin hayatında yalnız ben olmak isterim. Kitaplarını da, arkadaşını da kıskanıyorum.
Ama kendini bir görseydin.
Şeytan görsün.
Ne dersen de Hakan aleyhinde laf etme Ayla, şaka bile olsa.
Öyleyse sen de ne onunla ne de kitaplarla şişirme kafamı.
Karım biraz hırçın ama eşsiz bir insan. Beni çok seviyor. Öylesine bir sevgi ki seni dahi kıskanıyor. Ama seni tanımadığı için ben onu mazur görüyorum.
Gene neler yazıyor seninki?
Aşkından başka yazacak bir şey kalmadı ki. Acemi çaylak. Anlaşılan yuları fena kaptırdı.
Senin gibi tecrübeli olsaydı gizlerdi hislerini.
Böylesi daha iyi. Murat hayatta